Herkese merhaba arkadaşlar. Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Site içerisinde güzel bir villa tanıtmaya geldim. Denize 150-200 metre mesafede, Altınkum sahiline 150-200 metre mesafede. Gayet güzel bir site. Siteyi böyle bir gösterir misin iç tarafını? Birazdan bu villayı izleyeceğiz. Çocuk oyun alanımız var. Denize yürüme mesafesinde havlunuzu alıp gidebileceğiniz bir mesafede müstakil girişli, kendine ait bahçesi bulunan güzel bir yer. Ön tarafta böyle bir yeşil alanımız var arkadaşlar. İstenirse buraya da ağaç ya da meyve dikebilirsiniz. Meyve ağaçları dikebilirsiniz. Ön tarafımızda da yine yeşil bir alanımız var. Araç park yerimiz var. Ve tanıtacağımız villa da burası. İçerisi komple yenilendi. Elektrik, su tesisatı komple yenilendi. Orada küçük bir yeşil alanımız var. Burada bir istenirse böyle bir kış bahçesi yapabileceğimiz bir alanımız var. Zaten üst taraf kapatılmış. İstenirse camlarla da kapatılabilir. Yan tarafta da yine zeytin ağaçlarımızla birlikte hobi bahçesi, küçük bir böyle domates, biber ekebileceğiniz bir yer var. Biz bahçede, bizim ofiste sağ olsun Mehmet yaptı. Böyle bir alanımız var. Oraya salatalık, domates falan diktik. Onları da göstereceğiz. Büyürse tabii. Çok güneş görmüyor orası ama gayet güzel. Zeytin ağaçlarımız da burada mevcut. Sitede bitişik nizam, müstakil girişli tamamı villaların ama tabii eski yerler de var, bakımsız yerler de var, bakımlı yerler de var. Burası yeni yapıldı. Hiçbir eksiği de yok. Burasına da toprak gelecek, çimlendirilecek. Çok da güzel bir yer oldu. Giriş kapımız değişti. İçeride değişmeyen hiçbir yer kalmadı. Seni şöyle alayım, direkt koridorun başından başlayalım. Biraz dar bir alan bu koridor. Elimizden geldiği kadar aydınlatmaya çalışacağız ya da anlatmaya çalışacağız diyeyim. Olmadı değil mi? Burayı yakamadım ben nedense. Buradaymış. Oldu mu? Çok güzel. Şimdi burası koridor. Sağ tarafta bir lavabomuz var. Sol tarafta mutfağımız. Koridorun sonunda da salonumuz var arkadaşlar. Biz böyle banyo lavabodan başlayalım. İlk banyo lavabomuz bu şekilde. Şimdi buradan duşakabin girişi verilmiş ama bak bu olmamış. Mesela buradan girerken buna çarpabilirsiniz. Böyle bir şey varsa akordeon kapı yapın. 60'a 120 seramikler kullanılmış. Burada bir klozet var. Gömme rezervuar yok. Yine bir dolabımız var arkadaşlar burada. Sol tarafta da mutfağımız var. Küçük bir mutfak ama ayrı mutfak yine oluşturulmuş bir şekilde. Eski tip evler olduğu için fiyatını söylemedik değil mi? 2 milyon 900 bin TL arkadaşlar burası. 2 milyon 900 bin TL'ye sahip olabileceğiniz bir yer. Fiyatı açıklama kısmına yazacağım. Kusura bakmayın, ilk 45 saniyede söylüyorum aslında, unutmuşum. Tezgah arasında da böyle güzel seramikler var. Bunlar genelde banyo lavabolarda da görüyoruz bu seramikleri. Çok da şık duruyor. Bazı yerlerde kullanınca daha da güzel gözüküyor. Altta ve üstte de gördüğünüz gibi antresit çerçevenin içerisinde beyaz parlak dolaplarımız var. Yukarıya çıkış merdivenleri burada. Eski bir yapı olduğu için merdivenler biraz daha dar arkadaşlar. Burada da bir salonumuz var. Şimdi salon girintili çıkıntılı. Elimden geldiği kadar net bir şekilde ölçmeye çalışacağım.
Burası toplamda 22 metrekarelik bir alan. Seni böyle bir köşeye alayım mı? Köşeye alayım. Göstermek istediğim her şeyi oradan gösterebileceğime inanıyorum. Burada bir televizyonun arkasına raf yapılmış, niş yapılmış. Bu girinti çıkıntı buradan oluşuyor arkadaşlar. Burayı büyütemezsiniz. Burada kolon var. Taşıyıcı kolon burada. Bunu büyütemezsiniz. Ama dışarıda da bir balkonumuz var. Bunun anahtarını bulamadım. Az önceki gösterdiğim giriş alanında geniş üstü kapatılmış alana çıkıyor. İstenirse orayı da dahil edebilirsiniz. Ama yine bu girinti çıkıntı kalacak. Çünkü taşıyıcı kolon orada. Onu kaldırmanız imkansız. Güzel ama değil mi? Kutu gibi böyle. 2.900.000 TL fiyatla sahip olabileceğiniz bir yer. Merdivenler dar. Eski yapı genelde bunlar. Eski yapıların tamamı dar. Üst katta da şimdi böyle bir koridor var. 3 tane oda. Bir ortak kullanım. Banyo, lavabomuz var. Genel kullanım. Koridorun sonu zaten bu kadar. Böyle bir koridor var. Hemen son tarafında da güzel bir oda var. Küçük bir oda arkadaşlar. Oda metrekareleri net bir şekilde söylüyorum. Burası toplamda 7 metrekare. 7 metrekarelik bir oda. Ne yapılır? Giyinme odası ya da farklı bir şekilde değerlendirilebilir. Küçük. Kullanışlı mı? Kullanışlı. Balkon çok geniş. İstenirse bu balkon içeri dahil edilebilir. Böyle bir gel istersen. Bak karşıda çocuk oyun alanı var. Terastan da bakacağız birazdan. Yukarıdan da. Güzel bir yer. Böyle zeytin ağaçları balkonunuza kadar uzanmış. Gayet temiz duruyor. Güzel duruyor. Ortak kullanım banyo lavabomuz. Genel kullanım banyo lavabomuz da bu şekilde. Aslında burada çok bir şey yapıldığını düşünmüyorum. Tavan yüksekliği çok iyi. Seramikler bence eskisi gibi kalmış değil mi? Eski seramikler bunlar. Üstüne birkaç değişiklik yapılmış olabilir. Ama güzel yani, kullanışlı. Fiyatlar bu arkadaşlar. Artık fiyatlar bu. İki tane daha odamız var. İlk oda burada. Bu fiyatları biz belirlemiyoruz. Bunu söyleyelim. Bu fiyatları belirleyen kişiler mal sahipleri. 5.77 metrekarelik bir oda burası da. Aslında şu odayla bu odayı birleştirebilir miyiz? Bakalım. Burası diğerlerinden biraz daha geniş. İstersen şöyle gelsen. Biraz daha geniş. Nereden ölçeceğimi şaşırdım. Şöyle yapalım. Bir yer değiştirelim seninle. Burada ufak bir gömme dolap yapılabilir belki. Burası da 11.72 metrekare. 12 metrekarede. Şu duvarı yıkıp diğer odayla birleştirirsek orayı giyinme alanı, burayı da yatak odası yaparız değil mi? Başka şekilde kurtarılmaz o oda. 5 metrekarelik bir odada ne yapılır? Hiçbir şey.
Burada da bir balkon var. Balkon yönünden şanslısınız. Bu ne kablosu? Elektrik değildir değil mi? İnşallah değildir. Sonunda pişmeyelim durduk yere. Ama değildir. Böyle bir elektrik kablosu olacağını da zannetmiyorum ama yine de tabii ki sormak lazım. Her şeyi bilmek lazım. Mavi ışık olmazsa olmaz zaten. En üst katta da bir odamız var. Terasta da bir ikinci mutfağımız var. Çıkar çıkmaz bir koridor. Koridorun hemen solunda bir oda var arkadaşlar. Sonunda büyük bir odayla denk geldik. Sonunda büyük bir oda bulduk. Biraz sevinçliyim. 18 metrekarelik bir oda burası. 18 metrekarelik güzel bir oda. Kullanımı gayet güzel bence. Şık bir oda. Böyle bombeli bir yapı verilmiş. Gömme dolap yapılabilir. Balkon içeriye dahil edilmiş orada. Güzel. Kötü değil. Konum güzel. Bu oda güzel. Aşağıdaki odalar birleştirilebilir. Yine bir masraf gerekiyor bence. Şimdi burada bir koridor var. Koridor yapmışlar bu şekilde. Sonunda bir şey çıkmıyor. Keşke oraya da bir çamaşır makinesi yeri koysalardı. Burada da terasımız var. Güzel yer değil mi? Teras güzel. Şimdi hakkını verelim. İkinci mutfak yapılmış buraya. Bu da güzel olmuş. Gayet şık, mantıklı bir yer. Şurada bizim oteller var. O sürekli bahsettiğimiz ikiz kuleler var ya, onlar var. Hemen yan tarafımızda zaten lüks sitelerin bulunduğu bir yer. Burası eski yerleşim yerleri arkadaşlar. Şöyle bir göstersene. Böyle bir siteyi yavaş yavaş dön istersen, böyle bir siteyi göster. Genel olarak ne nerede bir bakalım. Bu şekilde bir site. Kötü değil. Site denize yakın. Konumu harika. Şu çevrede ortalama satış rakamları, bitişik nizam villaların satış rakamı 4, 4,5. Değil mi? O civarlara kadar gitti artık. Yani fiyatlar bu. İstenilen rakam 2.900.000 TL. Pazarlığı tabii ki yüz yüze getirilecek. Var ya da yok, artık onu siz karar vereceksiniz. Sizin artık o satıcıyla diyaloğunuza bağlı arkadaşlar. 2.900.000 TL. İstenilen fiyat bu. Bu satıcının istediği fiyat tabii ki. Biz burada bir rol oynamıyoruz ya da bizi arayıp kimse demiyor ki kardeşim biz bu evi kaça satalım diye sormuyor. İnanın biz de siz ne kadar fiyatlara hakimseniz, siz ne kadar fiyatlar üstünde bir etkiniz varsa bizim de o kadar etkimiz var arkadaşlar. Burada da 60'a 120 seramik kullanmış ama bu seramik çok güzelmiş bak. Bunu başka yerde de kullanılabilir. Kendinize çok iyi bakın. Buraya sahip olmak için ödeyeceğiniz rakam 2.900.000 TL, denize yürüme mesafesinde.